Evet uşaklar, ben bir daha canlı yayın açacağım, haberiniz olsun yani. Ben bir daha canlı yayın açacağım ama bu sefer tabletten, oh yeah, oh yeah. Ne güzel. Değil mi yani? Neyse sizi bekliyorum ben uşaklar. Şimdi bir dakika olana kadar biraz bekleyek be. Dağlardaki canavar nasıl bir seri ben de bilmiyorum. Sen öylesine yaptığım bir şey. Başlangıcının da ne zaman geleceğini artık bilmiyorum işim. Hadi neyse. Artık şu saniye tarihim çok komik değil. Neyse. O zaman full 24 like gelmiş arkadaşlar. Ne güzel ya. Ne güzel arkadaşlar. Ne güzel. Ne güzel. Oğlum işte bu annemin hesabından ya. Annem arabada müzik açıyor falan işte. Böyle ne güzel. Bu arada Türk Altın'ın ifşası var, ne güzel. Wow. Wow, oh yeah, oh yeah. Hmm. Gözümü hissetmiyorum. Komutanı Brookhaven'da yakaladım. Zaten o kız komutanı aldattı. İki Brookhaven günü sonra. <laughs> Oha.